Dur sakın geçme. üç D'den mükemmel bir üçgen sorusu, gelin beraber çözelim. Şekil birde A B C eşkenar üçgeni biçiminde kartonun C köşesi D E boyunca katlanmış. Bakın C köşesini katlamış, C üssü olmuş. Sonra da bize X'i soruyor. Arkadaşlar katlama sorularında tabii ki katlanan resmi geri açıyoruz. Bakın genelde böyle yaparım ben. Size de tavsiye ederim. Katlanılan bölgeyi bakın C üstüydü ya. C diye yazıyorum. E burası on dörtmüş. Bakın burası onmuş. Şimdi on dörtlük kenar katlanınca nereye geldi? Bakın şu kenar katladık şuraya geldi değil mi? Bak burası on dört. Bak şöyle. E bu bir eşkenar üçgen. O zaman hepsi altmış derece. Şöyle altmış, altmış, altmış. Şimdi arkadaşlar şu üçgende bakın. Aslında size şu üçgeni gösterebilirim. Bak şöyle gösteriyorum. beş, yedi, sekiz. Eğer yedinin karşısı altmış ise buraya sekiz yazabiliriz. Ya da beş yazabiliriz. Bu hangi üçgen arkadaşlar? yedi K, beş K, sekiz K. Yani beş, yedi, sekiz üçgeninde her zaman yediyi gören açı altmış derecedir. Bu bir ezber. Aslında ezbere bilebilirsiniz. E burada da bakın yedinin iki katı, beşin iki katı. O zaman buraya direkt on altı deyip e, yirmi dört de eşkenar üçgen. Buraya sekiz kaldı diyebilirsiniz. Ama ben size böyle ezber yoldan çözmeyeyim. Nereden gel, ya mantığını anlatayım. Ancak buradan da bulan arkadaşlar olabilir. Gelin şimdi bakın buradan bir dik çekiyorum. doksanı çektim. altmış var, doksan var. E, otuzu yazın. Şimdi doksan karşısı onmuş. O zaman otuzun karşısı şurası kaç olur? beş. altmışın karşısı beş kök üç değil mi? E, elimizde şöyle bir üçgen oldu. Bakın doksan. Şurası beş kök üç. Burası on dört. E o zaman şuraya y dersem bakın y kare artı beş kök üçün karesi yani yetmiş beş eşittir on dördün karesi yüz doksan altı. yetmiş beşi diğer tarafa atın. Y kare eşittir yüz yirmi bir. O zaman y eşittir kaçtır? on bir. Demek ki şurası on birmiş. E burası beşti. Toplayın bakın burası kaç oldu? on altı oldu. E bu bir eşkenar üçgen, yani şurası yirmi dört ise burası da yirmi dört olacak. E on altısı buradaysa x'e de sekiz santim kaldı. Umarım anlamışsınızdır. Çok güzel bir soru. Yani püf noktayı da anlattım, mantığını da anlattım. Ben Zeyd, Elma Akademi'ye hoş geldiniz. Ücretsiz soru çözümleri, bu tarz içerikler, ücretli ücretsiz koçluklar için sayfamızı takibe alabilirsiniz. Bu videoyu beğenip kaydedip bir de web sitemize ziyaret edebilirsiniz. İletişim için bizlere Instagram'dan yazabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.